Şimdi genel olarak bir bilgilendirme yapacak olursam görüntüsü bu şekilde, her yerden vidalarla sabitledim. Normalde kendi yapıştırıcısı vardı ama pahalıya kaçmasın diye vidalarla sabitledim. Şöyle yakından gösterecek olursam buradaki şu iki bölüme pedallar gelecek. Buraya direksiyon gelecek. Buraya da koltuğu yerleştireceğim. Vites, herhangi bir vites şu anda düşünmedim. Yapmadım. Eğer vites olursa buraya yine bu boruları uzatıp bir vites sistemi yapabiliriz. Burada sadece şu orta kısmı vidalayıp sabitlemedim. Çünkü direksiyonu aşağı yukarı kendi oturduğumuz konuma göre ayarlamak istersek diye burayı sabitlemedim. Onun dışında burada diğer parçaları da hazırladım. Koltuk, pedal ve direksiyon. Burada pedalları o borulara yerleştirmek için altlarına şöyle üç boyutlu yazıdan baskılar bastım. Borulara tutunsun diye. Hem bunun altında var hem de burada direksiyonumun altında var. Onun dışında şöyle Genel olarak koltuğa bakacak olursak, koltuğu sanayiden aldım. Sanayiye gidip işte dükkanlara sordum. Bir tane dükkan bana bunu ücretsiz olarak verdi. Bunu aldıktan sonra biraz önce de videolarda görmüştünüz zaten. İşte bu alt tarafına ray sistemleri çalışsın diye tahtaların üstüne sabitledik ve daha sonra bunu evde siyah boyadım. Genel olarak zaten bu koltuk tasarımında olsun, bu işte pedalların yaylarını bulmakta olsun, direksiyonu kasasını kaynatmakta vesaire olsun. Genelde videolarda gizli bir kahraman var, Toygar hocam. Ona da bu yaptığı şeylerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Genel olarak böyle. Şimdi bunları teker teker kasamıza sabitleyeceğiz. Sabitledikten sonra da gerekli işlemleri yapacağız. Genel olarak da yerleştirmesini bu şekilde yaptım. Bunlar zaten çıt çıt parçalar olduğu için direkt yerlerine yerleşiyorlar. Koltuğu da böyle tam arka tarafına gelecek şekilde göz kararı yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra şimdi buralardan vidalarını atarak sağdan soldan iyice bunu kasanın üstüne sabitleyeceğim. Tabii ki burada son olarak da bunun üstüne siyah bir kılıf alacağım. Koltuğun üstüne. Kılıfı geçirdikten sonra artık oyun oynama aşamalarına hep beraber geçeceğiz. Montajını da yaptım. Genel olarak görüntüsü arka taraftan da bu şekilde görebilirsiniz. Yine bir üstünde oturup size göstermek istiyorum. Üstüne oturduğunuzda işte direksiyonun geriye doğru, ileriye doğru ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ya da koltuğu çekip böyle kendinizi ileriye doğru atabiliyorsunuz. Pozisyonunuza göre ayarlayabiliyorsunuz veya direksiyonu şöyle hafif yukarıya, aşağıya nasıl almak istiyorsanız alabiliyorsunuz. Bu şekilde oynamaya devam ediyorsunuz. Onun dışında direksiyonu fark etmiş olabilirsiniz. Bir F bir direksiyon yaptım. F bir direksiyon yerleştirdim. Pedal shift'li vesaire. Bir de tabii direksiyon arka tarafına böyle mekanik olarak da bir dört yüz ellide kilitleme aparatı yaptım. dört yüz elliye gelince motorla değil de hem de mekanik olarak da kilitliyor, motora çok fazla güç binmesin sona geldiğinde diye.
Bu şekilde genel olarak tasarım bu şekilde. Son olarak bunun üstüne koltuk kılıfını giydireceğim. Giydirdikten sonra da artık büyük bir ekranda bilgisayarı bağlayıp size deneyimleri aktaracağım. Şimdi isterseniz oyun oynama aşamasına geçelim. Şimdi ilk olarak Euro Truck Simulator'da bunu göstermek istiyorum standart olarak. Şöyle bir direksiyonumuzu yine görelim. Yine herhangi bir sıkıntı olmadan çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı olmadan şu anda çalışıyor. Yine bu butonları aktif etmedim. Normalde aktif edip daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Kamerayı değiştirelim. Zaten E M C'de herhangi bir problem olmuyor. Gayet başarılı bir şekilde araba sürülüyor. Bir de tabii bunu ben Assetto Corsa'da göstermek istiyorum. Bir de o oyunda nasılmış sistem, onu görelim. Şu anda gayet rahat, koltuk da rahat, pedalların konumu da, direksiyonun konumu da çok çok rahat bir şekilde oynanabiliyor. Bir de şimdi Assetto Corsa'ya geçelim. Öncelikle Assetto Corsa'da şu anda videoda ilk defa gösteriyorum sanırım. Onun için bir ayarlarını bir sizinle yapalım. Ayarlara giriyorum, kontroller diyorum. Buraya geldikten sonra burada zaten işte set özel deyip burada istediğimiz şeyleri atayabiliyoruz. Direksiyonu atamak için tıklayın diyor. Çeviriyorum. Şu anda ters yöne dönüyor. Ben bunu şuradan ters çevir yaparak doğru konumuna getiriyorum. Gaz için basıyorum. Fren için basıyorum. Debriyaj için de yine basıyorum. Bunların da atamasını otomatikman gerçekleştiriyor. Ve geri geliyorum. Şimdi oyun içinde bunu gösterelim. Herhangi bir arabayı seçebilirsiniz. Seçtikten sonra haritayı seçip başlat diyerek oyunu başlatıyorsunuz. Tabi bu oyunları oynamak bayağı zor oluyor. Özellikle yarış oyunlarındaki hassasiyeti vesaire ayarlamak. İşte genelde çok fazla çarpılabiliyor. En azından ben çarpıyorum. Çok iyi değilim bu şeylerde. Baştan söyleyeyim size onu. Başlat dediğim anda ekranım geliyor. Şu anda tam kokpitin içindeyim.
Bunlar gayet iyi. Şöyle kamerayı değiştirecek olursam biraz da dışarıdan oynayalım. Oyunlarda da genel olarak böyle, benim oyun performansım çok iyi değil ama sistemi tam olarak şu anda görmüş oldunuz zaten. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Gayet iyi, gayet rahat koltuk bir kokpit açısından. İşte yanına daha sonra sistemi de tam sabitlediğinizde, bir yere sabitlediğinizde çok da güzel olacaktır. Ben televizyon ekranında gösteriyorum daha rahat görebilin diye. Bu şekilde kokpit serimizi de bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.